Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şennur'la Örgü. Bugün bu güzel yapılan liflerin tomurcuklarını göstereceğim. Oldukça yapımı kolay ve zevkli. Elimizde kalan ipleri değerlendirmek için çok güzel bir örnek. Yapımı çok zevkli. Bu şekilde rengarenk yapabilirsiniz. Kırmızı beyaz, kırmızı siyah. Bunu yapmak size kalmış bir şey. Çok zor değil. Göbek kısmı istediğiniz şekilde yapıp rengarenk döşeyebilirsiniz. Göbek kısmını yaparken 8 zincir çekip 8 tane fıstık yaptık. İkinci aşamasında her boşluğa ikişer fıstık yaptık. Üçüncü aşamasında tekrar ikişer fıstık yaptık. Bu fıstıkları yaparken yandan diğer fıstığa monte yaparak yaptık. Son kısımda da her fıstığın başına yaptık. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra da her boşluğa rengarenk yerleştirdik. Bu şekilde. Evet. Bunu mesela iki renkli yaptım. Sonradan daha önceki videolarımızda anlattığım gibi çiçek yerleştirdim buna. Bunda yok örnek. Bunu sade yaptık. Bunu bu şekilde süslemek istedim. Bunu artık size kalmış bir şey arkadaşlar. Hayal gücünüzle bunu yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Lifleri süslemek sonradan monteler oluyor. Bugünkü lifimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben daha öncesinde yapmıştım. Bu şekilde. Bakın üstünü döşedim. Şimdi iki tane yapım aşamasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi. İki tane fıstığı özellikle yapmadım ki bu nasıl olduğunu göstereyim. Çok basit. 8 tane fıstık yapacağız oraya. Öncelikle beyaz ipimizi alıyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz. Lifimize sabitliyoruz bunu. Bir zincir çekiyoruz. Üçlü dolgu yapıyoruz. Fıstık yapıyoruz. Pardon. Kapatıyoruz. Bu şekilde 8 tane fıstık dolduracağız. Her fıstıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 3 oldu. Böyle 8 tane fıstığımızı yapıyoruz. Yani lif yaparken her modelde kendinizden bir şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İlla birebir aynısını yapacağım diye şart yok modellerde. Renk uyumları, yapımları artık sizinle ilgili. Ben şimdi bu modeli aldım, hemen birebir aynısını yapmak zorunda değilim. Kendinizden bir şeyler katın arkadaşlar. O zaman daha güzel oluyor. 8 tane oldu. 8 tane yaptıktan sonra bir zincir yapıyoruz. Lifimizi bu şekilde. Bir sonraki yana geçiyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz. Orası sarı çünkü. Tekrar bir zincir çektik. Şu fazla ipleri hemen alırsak daha rahat çalışırız her zaman için. Sonradan da alabiliriz ama ipimizi sabitleştirdik. Şu şekilde. Bir tane zincir çektikten sonra üçlü dolgu yapıyoruz. Buraya da 8 tane fıstık yapacağız.
Her fıstık arasına mutlaka bir zincir çekelim ki fıstıklar dağılmasın. Yoksa fıstıklarımız dağılır. Ben bu çalışmaları 8'li yaptım. Hani bazıları biraz daha büyük olsun derse 9 veya 10 fıstıkla çalışabilir arkadaşlar. Hani böyle illa 8 yapacaksın diye bir kural da yok. Bu orta boy oldu. 8 yaparak. 9 veya 10'lu da çalışılabilir. 6 oldu fıstığımız. Bir zincir çekiyoruz. 7. 8. fıstığımız arkadaşlar. Evet, 8. fıstığımızı da yaptık. Bu şekilde çekiyoruz. Hemen kenarındaki o fazla ipi alıyorum. Tekrardan şu yukarıdaki ipleri görünmemesi için yapıp fazla ipini alıyoruz. Burada da bir tane beyaz da var. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Şimdi üst kısmının yapılışını göstereceğim. Burası da o çok basit. Herhangi bir yerden mesela sarı. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araları ben 8 tane zincir çekiyorum. Çünkü çok dar olmaması lazım.
8 zincir çekerek aşağıya doğru iniyoruz. Bu şekilde. Ama biz bir üstten başlamamız bu yapım aşamasında bu şekilde ineceğiz. Ama yukarıdan başlamak daha ben yanlışlık <laughs> yaptım. Çok özür diliyorum. Çünkü birleşiminde sıkıntı yaşayabiliriz. Tekrardan şu şekilde şuradan başlayacağız arkadaşlar. Çok özür diliyorum. 4 zincir çekiyoruz. Buraya 3 tane batacağız. Aralara 8 zincir yapıyoruz. 7 veya 8. Ben bazen 7 yapıyorum ama 8 daha iyi. Elinizin durumuna göre bir altı geçiyoruz. Yukarılarda ilk iki sırada 8 yaptım. Aşağıya doğru 7'ye düşürdüm. Son bir sırada da gene tekrardan 8 yapacağım. Elinizin durumuna göre arkadaşlar. Şimdi 8 yaptım. Şuraya battık arkadaşlar. En dibe geldik. Şimdi ya bir yan tarafa şu şekilde geçiyoruz. Sabitledik. 4 zincir çekiyoruz. Şu şekilde döndürüyoruz.
Bir yana monte yapıyoruz. Tekrar 4 zincir çekip tekrar çeviriyoruz. Buraya yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın birleşimi. 4 çekiyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. 4 çekip tekrar karşıya geçiyoruz. Tekrar 4 zincir çektim. Karşı tarafa battım. Tekrar 4 yapıp tekrar karşı tarafa geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Birleşimi. 4 zincir çekiyoruz. Karşıya geçiyoruz. 4 zincir çekip tekrar karşıya çekiyoruz. Böyle karşıdan karşıya geçerken bağlantıyı kuruyoruz. Tekrar 4 zincir çektik. Tekrar çeviriyoruz. Yani çevire çevire bu şekilde bağlantıyı kuruyoruz arkadaşlar. Evet, son 2 kaldı. 4 zincir çekiyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Yine başa geldik. Başta da bu şekilde 3 tane pipirik yapacağız. Bunu da 4 zincir çekerek yapacağız. Tekrar aşağı iniyoruz. Elinizin durumuna göre 7 ila 8 çekin. Bir bakın çok sık kasıyorsa 8 yapın. Baktınız rahat 7 yapın. Hani dar olmasın. Zinciri bol çekin yani.
Arkadaşlar bu şekilde bütün lifi bu şekilde döndüre döndüre yapacağız arkadaşlar. Tekrar aşağı ineceğiz. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Teknik aynı. Çok zor değil. Teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenirseniz çok teşekkür ediyorum. Desteklediğiniz için. İyi günler, iyi yayınlar.